Cehenneme gireceğimiz belliyse neden ibadet ediyoruz diye bir ilginç soru geldi. Cehenneme gideceğimiz belliyse neden ibadet ediyoruz? Mürebbi sahip.
Bismillahirrahmanirrahim. Cennete yahut cehenneme gideceğimiz biz bilmiyoruz. Ve hiç kimse diyemez ki ben kesinlikle cennete gideceğim yahut cehenneme gideceğim. O zaman cennete gideceğimiz, cehenneme gideceğimiz bellidir. O zaman niye ibadet ediyoruz? Yok cennete gideceğimiz bellidir de niye ibadet ediyoruz diye bir soru yersizdir. Aslında bu Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bu meseleyi beyan etmiştir, izah etmiştir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki وَهَدَيْنَا هُنَّجْدَيْنِ اِمَّا شَاكِرًا وَاِمَّا كَفُورًا. Biz insanoğluna iki yol gösterdik. İster Allah-u Teala'ya şükür eden bir kul olabilir, isterse onun lütuflarını inkar eden, kabul etmeyen ve ona aykırı davranan birisi haline de gelebilir. Allah-u Teala bir seçenek vermiştir insana. Şimdi cennette gidecekse kendi seçimine göre gidecek. Seçim yaparsa cennetlik olması için amel lazımdır. Eğer onu seçerse Allah-u Teala onu cennete edecek, lütfedecek ve onu cennete alacaktır. Ama hayır, eğer o inkar ederse, kötülük yaparsa, kötü yolu benimserse, o seçim ile ilgili olarak o zaman tabii ki cennete girmesine imkan yok. O zaman Allah-u Teala'nın lütfundan mahrum kalacak ve cehenneme girecektir. Yani amel gereklidir. Ve amel niye gereklidir? Allah-u Teala insana seçim vermiştir. Seçim hakkı. Ve her şeyde bu bellidir. Kur'an-ı Kerim'in Fatiha suresinde Allah-u Teala'nın iki sıfatı beyan edilmiştir. Rahman ve Rahim. Rahman Allah-u Teala'nın öyle bir rahmetidir ki herkes için eşittir. İster kafir olsun, ister Müslüman olsun. Mesela güneş var. Herkes ondan istifade ediyor. Yıldızlar vardır. Herkes ondan istifade ediyor. Allah-u Teala rüzgar yaratmıştır. İnsan teneffüs ediyor. İster kafir olsun, ister Müslüman olsun. Herkes için geneldir. Herkes ondan istifade eder. Allah-u Teala yalnız ben Müslümanlara veririm, diğerlere vermem. Hayır, öyle yapmaz. Herkese verir. Bir de Rahim vardır.
Rahim her ne kim amel ederse ona mükafat verecek. Kim amel etmezse ona mükafat vermeyecek, hatta ceza verecektir. Bir örnek vereyim. Bir çiftçi tarlasını sürüyor, tohum atıyor, ondan sonra suluyor tarlasına, su veriyor ve ondan sonra bakıyor. Kısacası sonunda tahıl zamanı geldiği zaman eline bir şeyler geçiyor. Başka bir çiftçi var, tarlasını hiç sulamıyor, hiç tohum atmıyor ve o da tabii ki yıl sonunda boş kalacaktır, eline bir şey geçmeyecektir. Bu rahimdir. Kim amel ederse o ameline göre Allah-u Teala ona mükafat verecek.
Yani ne ekersen onu biçersin misali değil mi?
Şimdi cennet ve cehennem de aynı şekildedir. Dünyada biz onu görüyoruz. Ahirette de aynısının yankısını göreceğiz. Dünyada eğer iyi amel yaptıysa Allah-u Teala'nın verdiği seçeneğe göre o zaman Allah-u Teala lütfedecek ve kendisini cennete alacaktır. Ama eğer iyi amel yapmadıysa yahut hatta kötü amel yaptıysa bu da bir seçenektir. Eğer onu seçerse o zaman kıyamet gününde cennete girmesi bir yana hatta Yüce Allah'tan ceza görebilecektir. Velhasılül kelam hiçbir şey kendiliğinden olmaz. Allah-u Teala'nın verdiği o yetkiyi kullanarak isterse insan cennete girsin, ister cehenneme girsin, o artık onun kendi elindedir.
Evet, teşekkürler. Dilinize sağlık Mürebbi sahip.